İyi akşamlar PK XD evreninin en neşeli, en enerjik oyuncuları. Sizler için bir video için, güzel bir video için, güzel bir içerik için sizlerin karşısına tekrar geçtik. Size bir müjdemiz var. Bu videoda size çok güzel bir müjde açıklayacağım. Sürpriz olsun. Şimdi sözü Eymen'e bırakıyorum. Yeni gelen güncelleme ile ilgili neler aldı, neler var, neler sizlere tek tek tanıtacak. Bir gökdelen aldık ya arkadaşlar. Sonu gözükmüyor böyle. Kat kat çıkıyorsun. Onları anlatacak. Ben de size hemen o arada müjdeli bir haber vereceğim. Sizleri, bizi izleyenleri çok ilgilendiriyor. Like atmayı, yorum atmayı, hype atmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi hemen oyun ekranına geçelim. PKXD'ye yeni güncellememiz geldi. Evet arkadaşlar, bugünse yeni güncellemenin üstlerine, evleriymiş, şuymuş, buymuş, her şeyine bakacağız arkadaşlar. Evet, ilk olarak evden başlamak istiyorum çünkü çok büyük görünüyor. Akşam olunca da sarı görünüyor arkadaşlar. Pencereler sarıya dönüyor. Onu da söyleyeyim. Tabii akşam olursa
Akşam alabilirsin ama
arkadaşlar gösterebilirim. Aa, asansör. Bir dakika.
bak.
Aa!
Asansörlü. Üçüncü kat. Kaç kat var?
Bak sen Slay'sin kanıt.
4. 4. Ha, artık aşağıya iniyorum. 4 katlı bir ev arkadaşlar. Bence çok fazla. Bakın odalara şöyle.
Her katta parti verdiğini düşünsene.
Oo. O bir de çok büyükmüş.
Bir de terası var oğlum bunun bildiğin. Aha bak orada merdiven var.
Çok büyük.
Gördün mü merdiveni?
Evet, gördüm. Ah. Ay. Burada da şey var. Aa, böyle.
Ben balkon gibi bir yere çıkmıştım oğlum ya.
Bayağı büyükmüş.
Teras gibi şehre bakıyordun.
Bayağı büyükmüş ev ya.
Evet.
<laughs> Ben bunu tasarlamak istesem herhalde birkaç saatimi alır.
Bayağı bir zaman alır ama buna mobilya yeter mi oğlum?
Aha, burası teras işte.
Aha. Bak şeye bak oğlum. PK XD evrenine bak. Görüyor musun?
Evet.
New York'a benziyor aynı. <laughs>
Evet, bir de yeni gelen eşyaya da bakalım arkadaşlar. Bu arada hemen şey yapmışken. Aha, burada. Oh, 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 boom. Boom yapıyor.
Boom.
Boom, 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 boom.
Çok, çok güzel yıldız değil mi oğlum?
Boom. Evet. Yeni pet botlarımız da var arkadaşlar. Öncelikle evet, erkek üstüne bir gelelim. Zaten üstümdeydi ama tamamen göstereyim. Arkadaşlar ben kendimle tasarlamış. İşte erkek üstü bu arkadaşlar, bakın.
Sana benziyor aynı.
Böyle çantasında stickerlar falan var.
Şapkası sen beğenmedin de bence çok güzel.
Oo. Hayır, şapkası değil baba, saçı.
Ha.
Saçı birazcık yani şey.
Ama yani biraz Eymen'e de benziyor yani.
Evet.
Evet, şimdi ise kızı arkadaşlar.
Kız. Bence güzel.
Evet ya, Elif kullanır üstü falan.
Yo.
Bence kız erkekten daha hoş olmuş. Elif bu saç tam senlik.
Bu arada aynen Elif beğenebilir.
Evet, saç çok güzel Elif.
Bugün arkadaşlar kız da böyle. Evet arkadaşlar, üstlerimiz böyleydi.
Oha! Pitbull var.
Hemen ben şöyle üstümü giyineyim. Evet, sıra neyde dersiniz?
Arkadaşlar yeni dansımız değil mi oğlum?
Aa, hayır.
Evet.
Şimdi hareketlere bakın. Arkadaşlar bir müjdemiz var demiştim ya.
Evet.
Bu videomuza en güzel yorumu yapan arkadaş da Eymen uzun bir video çekeceğiz.
Evet. Evet.
Onu da sesli alacağız yayınımıza.
Oo. Oo.
Mesela örnek veriyorum. En güzel yorumu yapan arkadaşlar onun builder'ine gideceğiz. Oyun oynayacağız ve yayınımızda sesli olacak. O da katılacak.
Oo.
Hem kanalımızda yayınlayacağız.
Oo.
Arkadaşımıza destek olmuş gibi olacak oğlum.
Oo, anladım.
Unutmayın arkadaşlar, bu videoya en güzel yorumu yapan arkadaşımıza yorumlarınızı bekliyoruz. Canlı yayında sonucu duyuracağız. O arkadaşımızla iletişime geçip onunla uzun bir video çekeceğiz. Sabırsızlıkla yorumlarınızı, like'larınızı ve hype'larınızı bekliyoruz. De, buyurun Eymen'cim.
Evet, şimdi ise bir dakika, unuttum var mı diye bakıyorum. Evet, mobilyaları unutmuşum. Neyse, o zaman pet podlara geçelim. Pet podlar da arkadaşlar böyle görünüyor. İçinde neler çıktığını ben bakmıştım ve sizlerle birlikte hemen birkaç tane açalım sizlerle birlikte. Bakalım. İlk de ne çıkacak? Bakalım. Petleri bilmiyorsun ki baba.
Neler var ki oğlum? <laughs> Neler var?
<laughs> Doğru. Hop. Ne çıktı? Mistik kaplan.
Bıyıklı kedi çıktı oğlum.
Ya aynen, mistik kaplan diye bir şey çıktı. Mistik. Mistik mistik.
Lan kızı alamıyorum ki ben. Ha tamam alayım.
Evet, şimdi bir tane daha açalım arkadaşlar şöyle. Ve boom.
Aldım aldım. Bak baba aldım bence kızı.
Body Golden
Aldın mı?
153 elmasım kaldı.
Doberman.
Elmasım ölmüş.
Alırım ben sana elmas kızım. Hatta elmas alırken de mağazada Ceroş'umun kodunu gireceğim. Ceroş'u destekleyeceğim. Bir sonraki alışverişimde de Moonlight'ımın kodunu gireceğim. Moonlight'ı bir sonrakinde de Beren'i, Hira'yı böyle sırayla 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 bütün arkadaşlarımızın kodlarını değiştirerek hepsine destek olmak istiyorum.
Aa! Olimpos Dağı Anka ejderhası diye bir şey geldi.
Ceroş.
Öyle yazılmıyor. Evet, sizlerle birlikte tekrar bir tane daha açalım. Haydi bakalım. Boom. Ne çıktı?
Eva'yı da destekleyeceğiz değil mi?
Body Golden Doberman.
Eva'nın kodu neydi?
Eva.
Öğrenirim ben, sorarım da.
Eva işte herhalde.
Ha, Eva işte tamam mı? Sırayla böyle böyle hepsine destek olmak istiyorum.
Hop hop hop.
Saydığım arkadaşlarıma da like ve yorum atmayı unutmayın.
Bak bana böyle yakıştı. Evet, sıradaki pet pod ve ne çıktı? Hanedan ejderhası.
O ne oğlum mu?
Hanedan ejderhası demişim. Yılanı çünkü ejderhaya benziyor.
<laughs>
<laughs> Tembel, çiğ tembelmiş.
Çakma Çinli gibi olmuş oğlum.
Benimki Çinli.
Evet, bir tane daha açalım arkadaşlar. Süper Dost Yuvası'ymış adı da.
Arkadaşlar videomuza yorum yapmayı unutmayın. En güzel yorumu yapan arkadaşımla uzun video çekeceğiz. Sesli alacağım Instagram'dan. Beraber çok güzel bir içerik çıkaracağız. Katılmak için şöyle içinizden geçen en güzel yorumu aşağı yazmayı unutmayın.
Evet ve sıradaki pet pot'tan ne çıkıyor? Olimpos Dağı Ankası çıktı. Hoppa, o daha bir sürü varmış ya, güzel. İşte böyle hepsi çıkana kadar açalım değil mi? Hepsini gösterelim. Hop. Bakalım bu sefer ne çıkıyor? Ay, ne çıktı göremedim. Bakalım ne çıkmış.
Göremedim ki.
Şöyle.
O ne oğlum?
Hop, bir dakika. Yine mistik kaplan çıkmış. Bakalım içinde neler varmış. Hop. Ha, şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıkmadı. Çıktı herhalde bu. Yok, şu çıktı.
Şey istatistikler verdi ya, çıkma oranı onlar verdi ya. Heh.
Ha, aynen. Bakalım arkadaşlar. Ha, şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıktı. Şunlar çıkmadı arkadaşlar. Hadi onları da çıkaralım sizlerle. Hop, tekrar pet podlarıma dönüyorum. Hemen hemen hemen. Hop. Bakalım şimdi ne çıkacak? Hop, bir tane daha açıyorum ve boom. Yine Kumiho çıktı.
Çıkmıştı değil mi oğlum bu?
Evet, çıkmıştı herhalde. Yine çıkmış oldu. Evet, tekrar açalım. Bakalım çıkmayan mı çıkacak? Ne çıktı, ne çıktı? Yine Kumiho çıkmış.
<laughs>
Evet, o zaman tekrardan açalım. Elmasım bindi. Tekrar düşüyor. Binin üstündeydim ama düşüyor. Aha, Olimpos'ta iki ayaklı mantikor.
Aha.
Bu yeni. Bu yeni.
Yeni. Bu yeni değil mi oğlum?
Evet, geriye 3 tane pet kaldı. Bakalım yeni mi çıkacak yoksa açmış mıydık? Ya yine Kumiho çıktı ya.
Yapma be.
Haydi haydi dedi. Hop, hızlanalım.
Abi şu koda bakar mısın?
Evet. Ay, <laughs> sen çıkmıştın ama. Haydi arkadaşlar, yapabiliriz, ne dersiniz? Bakalım yeni çıkacak mı? Ay ya, yine Kumiho çıktı ya.
Ya en çok bundan çıktı ama ya.
Evet. Herhalde çıkma oranı yüksek. Yok. Çıkma oranı yüksek herhalde baba. Hanedan yılanı evet çıktıydı.
Bundan da çıktıydı.
Hala dayı.
Ve bakalım ne çıkacak. Buddy Golden Doberman çıkmıştı. Son iki tane. Ama üç tane vardı zaten. Hepsini çıkaramadık. Neyse arkadaşlar, son ikisini de sizlerle birlikte açalım. Sonra da veda. Yine Kumiyo çıktı ya. Keşke çıkmayan çıksa.
Elif'im. Ne çıkacak sence?
Popo. Pop.
Ne?
Bir şey yıkma. Bir şey çıkmayacak.
Aha, Olympus Dağı'nın midillisi çıktı.
Ha, bu çıkmadı mıydı?
Evet, çıkmadıydı. Bakalım. Aa, şunlar varmış. Tamam. Herhalde çıkacak bunlardan. Haydi. Haydi. Hadi son bir tane kalıyor bununla. Bunu da açarsak. Ya hayır.
Ya.
Bakalım bundan çıkmayan çıkacak mı?
Ah.
Ya. Bakalım açmadığımız kaldı mı?
Aha şurada var.
Aa, varmış. Ya çıkaracağım onları. Hissediyorum çıkacak. Ya.
Ama. Aha orada oğlum.
Evet, gördüm. Evet, haydi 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 haydi, yapabiliriz, yapabiliriz. Değil mi arkadaşlar? Ya Olympus'ta midillisi sen çıkmıştın. Sadece iki tane kaldı. Bu petbot'tan da bayağı pet çıkıyormuş ya.
Çok çeşit var içinde, evet.
Evet. Aha, Olympus'ta geyiği.
Aha.
Bu çıkmamıştı.
Bu çıkmadı evet.
Ne kaldı, ne kaldı, ne kaldı bakalım.
Bakalım bir.
Ne kaldı? Bakalım. Ne kalmış şuradan. Bu çıktı. Body Fantasy tek boynuzlu at. Bu çıkmadı sadece.
Bir tek o kaldı herhalde.
Aynen.
Şu yılanı oğlum, hanedan yılanı.
%10'muş şu da. Hanedan yılanı yok, o çıkmıştı babam.
Çıktı mı? Tamam.
O çıkmış.
Ha, dili olan değil mi onun?
Aha. Tamam arkadaşlar, hadi gelin sonu da çıkaralım bakalım. Yapabiliriz değil mi? Ve Olympus'ta geyiği çıktı yine.
Sen bizden ne istiyorsun? Bakma bir daha bize.
Haydi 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 haydi.
Hadi aynısı çıksın.
Aa.
Ya Bunny kaldım, Doberman çıktı. Bakalım geriye kaldı mı?
Doberman Eymen'e benziyor.
Ya kalmamış ya.
Almadı.
Tek onu çıkaramadık ya.
Onu çıkaran olursa bize de hediye ederse çok seviniriz. Değil mi oğlum?
Nasıl çıkış yapacağız?
Kreatör arkadaşlarımız var ya canım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Day.